Bu benim hayatımın gerçeği Raj. Ben artık başkasına aitim. Sen de beni unutup yoluna devam etmelisin.
Ünlü televizyon yıldızı Divya Malhotra yeni bir dizi için Bhopal'de çekimlere başlayacak. Divya nerede?
Şşş, hanımefendi şu anda çekimde.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Sessiz ol.
Motor!
Divya.
Raj.
Kes kes! Kim bu araya giren aptal? Bu bir çekim mi yoksa bir şaka mı?
Ne yapıyorsun Raj? Burada çekimdeyiz. Beni kuliste beklesen. Birazdan gelirim.
Ben artık bekleyemem. Beni seviyor musun? Benimle evlenir misin? Kalan hayatımı seninle geçirmek istiyorum ben. Artık kimse hayatımı yaşamama engel olamaz.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.